Derya kuzusu bunlar, derya. Yıldır yapıyorum, yirmi beş yıl olacak. Bu sene Şubat'ta tam yirmi beş yılı dolduracak bu işin içindeyim. yirmi beş yıldan beri çalışıyorum. İşimi de çok seviyorum, zevkle yapıyorum. bin dokuz yüz doksan yedide başladım bu işe. İki yıl eşimle beraber çalıştım. iki binde eşimi kaybettim. O yıldan bu yana hep devamlı çalışmaktayım. Çocuklarım büyüdü. Çok zor günler geçirdik ama yine de ayakta kaldık. Yılmadık, usanmadık, çalıştık. İşimi çok seviyorum. Müşterilerimi seviyorum, insanları seviyorum. Halkımı seviyorum, çalışıyoruz. Beş tane işçim var. Daha hijyen, daha temiz bir ortam. Yani insanlar bayanları daha çok tercih ediyor. Ona göre de çok bayan müşterilerim var.